Geçti, hangara geçti.
Ha buna mı? Bu, buna okey.
Hangi hangara?
Ben arkadakine sanıyorum.
Hangara geçti, hangara.
Hangi hangar kanka?
Ha pardon pardon pardon.
Buna buna.
Evet evet önümde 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 geldi bana.
Bas bas bas.
Groza'yı çektim abim ben.
Vurdum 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 vurdum.
Oynarız. Bin abicim.
Tepesi var tepe. Durdurmasın tepeyi, durdurmayın bize.
Cihan abi al beni gidelim hemen oraya.
Aldım birini.
Çok iyisin oğlum. Harikasın lan.
Bir tane daha nakladım.
Çok iyisin.
Çocuklar direkt siz oynayalım mı?
Önümde.
Hangar biri geldi bak, sizi zorlayabilir.
Gel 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 gel. Direkt bize gel.
Hangar geldi.
Arkası arkası arkası. Çek işte.
Şuraya abi almamız lazım. Şurayı almamız lazım.
Öldü öldü.
Bunu vurdun mu? Hangarı vurdun mu lan?
Vurdum.
Oğlum sen harika mısın ya?
Evet.
Harika mısın sen ya?
Abi önümüz hangar dolu ama bura dolu.
Mermiye gidecek bak ha haber.
Pıt dediler mi? Dur. Arabada patlamayalım. Açıkta kalıp ölelim.
Çok kasıyor baba buralar full ya full.
Yeter ki patlamayalım. Aa, sağda rotasyon. Ali sağımız alt.
Önümüz boş mu acaba ya?
Bilir miyiz? Ali önünde.
Var lan headshot'ı var baba şunun.
Oha!
Abla gel.
Arkası var, arkası var. Duramayız, duramayız. Arkası var.
Marked a location.
Oha ya, her yer dolu. Her yer dolu, öldük. Ya abi.
Şurada bak bana geldi bana.
Marked a vehicle.
Üstümdesiniz şurada eğildi adam bak.
Marked a location.
Her yer dolu yine
Marked a
Her
Beyler
adam ya.
location.
ay
yer dolu.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Yok abi, yok yok.
Ne yapacaksın abi? Her yer dolu.
Ya.
Ya.
Aa.